Şimdi gelelim AK Parti'nin Kocaeli Kongresi'ne. Şahin Talus yeniden il başkanı oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu kongreye geldi. Suriye'deki gelişmelerin ardından katıldığı ilk kongre ve Suriye etkisi her yerde görülüyordu. Müthiş bir heyecan vardı AK Parti kadrolarında, tabanında, gençliğinde. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu tabloyu görünce oldukça keyiflendi. Zaten keyifliydi. Çünkü yıllardır süren bir savaş son bulmuştu ve bunun da en önemli aktörü Cumhurbaşkanı Erdoğan olmuştu. AK Partililer mutlu. Muhalefetin artık sesi soluğu da kesildi. Muhalefetin artık diyebileceği çok bir şey kalmadı. Kullanabileceği argüman kalmadı. Artık bundan sonra Suriye'deki gelişmeler AK Parti'yi ve Erdoğan'ı çok etkileyecektir. Cumhurbaşkanı Erdoğan çok keyifliydi AK Parti'nin Kocaeli Kongresi'nde demiştik. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'a da övgüler yağdırdı. Nasıl yağdırmasın ki? Türkiye'de belediyeciliğin yüz akı ve AK Partililer için de onur ve gurur kaynağı olan bir belediye Kocaeli Büyükşehir Belediyesi. Borcu yok, geçmişten kalan borçların da çoğunluğunu ödemiş ve bunun yanında Türkiye'de eşi benzeri olmayan pek çok projeye de imza atmış, projeler geliştirmiş durumda. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın hakikaten hem Cumhurbaşkanı Erdoğan için hem de Kocaeliler için bir övünç ve gurur kaynağı olduğunu burada da göstermiş oldu. Yani Tahir Büyükakın bu övgüleri hak ediyor. Yaptıkları ortada, Kocaeli'de yarattığı eserler ortada, tarıma, hayvancılığa verdiği desteklemeler ortada, uyguladığı sosyal belediyecilik ortada. Türkiye'de hiçbir yerde uygulanmayan pek çok proje. Şu koskocaman denizin temizlenmesi, eşi benzeri yok. Aromatik bitkiler ile ilgili tarım faaliyetleri ve bunun yanında büyük milyon dolarlık tesis kurulması Türkiye'yi büyük bir döviz çıkışından da kurtarıyor. Belediyecilik dediğiniz zaman Türkiye'de benim aklıma gelen ilk isim Tahir Büyükakın. Çünkü ne yaptığını görüyorum. Zaman zaman bunları anlatıyorum. Hatta bunları anlattığımız için de pek çok kesimden tepki de alıyoruz. Ama doğruyu söylüyoruz kardeşim. Ne yapalım, yalan mı söyleyelim? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Tahir Büyükakın'a yaptığı övgüler aslında birilerine de göndermeydi. Yani AK Parti içinde elbette farklı düşünen insanlar da var.
Yani Tahir Büyükakın'a karşı olanlar da var. Hatta onun ayağının altını kazanlar da var. Kuyusunu kazanlar da var. İşte bu adamlara da bir göndermeydi. Oturun oturduğunuz yerde dedi aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Tahir Büyükakın'ı tartıştırmayacağını da söylemiş oldu. Onlara verdiği mesaj buydu. Tahir Büyükakın'ı tartışamazsınız. Evet, gerçek bu bence. Bu övgülerin nedenlerinden birisi de bana göre bu. Tahir Büyükakın'ı tartışmak isteyenleri, tartışmaya açmak isteyenleri parti içerisinde susturmuş oldu böylelikle. Evet, kongrede AK Partililer heyecanlıydı, moralliydi, taban konsolide olmuştu ve Erdoğan hem içeride hem dışarıda hem de AK Parti'de otoritesini sağlamlaştırmış oldu. Yani ona güvenen ve inanan insanları konsolide etti aynı zamanda. Evet, <clears throat> evet, Tahir Büyükakın'dan söz ediyorduk. Tahir Büyükakın Türkiye'de belediyecilik tarihine adını altın harflerle kazıtmıştır. Haklı olarak. Bakın, bir coğrafyanın hafızasında yer edinmek için o coğrafyayı güzelleştirmek, o coğrafyada yaşamı kaliteli hale getirmek, o coğrafyada yaşayan insanlar arasında ayrım yapmadan sadece hizmet etmeye yönelik, insanların yaşamlarını iyileştirmeyle ilgili bir derdi olan insanın yaptığı çalışmaları, yaptığı hizmetleri görüyoruz. O nedenle bu toprakların hafızasına Tahir Büyükakın kazınmıştır diyoruz. Bu kentin hangi ilçesine giderseniz gidin mutlaka bir eseri vardır. Bugün Gebze-Darıca metrosu bitmek üzere ve yine kenti dört bir yandan birbirine bağlayan metro çalışmalarına başlandı. Altyapı hizmetleri deseniz keza öyle. İnsan ayrımcılığı yok dedik. Mezhepçilik yok dedik. Cemevlerine yapmış olduğu destekleri herkes biliyor. Camiyi cemevinden ayırmadan, insanları ayrıştırmadan herkese elini uzatıyor. Yani insanlara dokunuyor kardeşim. O nedenle bu kentin hafızasında çok iyi bir yer edindi Tahir Büyükakın. Bu bir gerçek. Kavşaklar, yollar, A takımının yaptığı hizmetler hiç de azımsanacak şeyler değil. Bu kent Tahir Büyükakın'la birlikte çok büyük projelerin gerçekleşmesine ev sahipliği yaptı. Bu kent Tahir Büyükakın'la birlikte büyüdü kardeşim. Kim ne derse desin. Ve tartışılmaz bir belediye başkanı. Laf olsun diye eleştirenler, çamur at izi kalsın diye konuşanlar oluyor ama O hep ağırbaşlılığını ve vakur tavrını da koruyor. İyi bir devlet adamı, iyi bir belediye başkanı, iyi bir aile reisi, yani iyi bir insan olduğunu hepimiz görebiliyoruz. O nedenle karalama kampanyaları yürütmeye de gerek yok diyoruz. Türkiye için bir dönüm noktası, Orta Doğu için bir dönüm noktası. Suriye'deki yaşanan gelişmelerin, rejim değişikliğinin baş aktörü olan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bundan sonraki izleyeceği politikalar çok önemli demiştik ve bundan sonra hakikaten hem Türkiye için hem de Orta Doğu için mazlum insanların İsrail gibi işgalci, katil bir ülkenin karşısında durabilecek tek güç de aslında bölgede Türkiye'dir, Türkiye Cumhuriyeti'dir. Eğer bunu gerçekleştirirse Cumhurbaşkanı Erdoğan da tarihe çok önemli bir not düşmüş olacaktır. Bölge halklarına ve Türkiye'ye yeni bir umut doğacaktır.